Merhaba arkadaşlar, bugün de bebeğimi tanıtacağım. Merhaba. Ben konuşuyorum. Bu bebeğimi çok seviyorum. Zaten seveceğim de. Yani sonsuza kadar bırakmıyorum ben arkadaşlar. Çünkü hiç bırakmak istemiyorum. Bırakmak zaten dediğim gibi hiç istemem. Bu arada beni göremiyorsun çünkü kamerayı tutuyorum. Kendimi bir türlü gösteremiyorum. Ama bebeği görüyorsunuz. Şurada biberonu var. Şurada da biberonu var. Bebek böyle. Bir dahakine oda vlogu çekeceğim. Nasıl deniyor bilmiyorum ama size bir günde odamı göstereceğim. Yani bazı eşyalarımı da göstereceğim arkadaşlarım. Lütfen kanala abone olup like atın. Çünkü ben kanalı yeni açtım. Yani Emir King Yenilmez kanalını biliyorsunuz. Ben şimdi orada Among Us oynamıştım. 2-3 tur oynamıştık bilirsiniz. Yani izleyenler bilir. Ben onun kuzeniyim. İsterseniz yani yorumlara yazın ama yorumlar kapalı. Çünkü yani bilmiyorum arkadaşlarım ama lütfen kanalıma abone olun. Ve like atın. Videoya 100.000 like gelirse eğer bu videonun ikinci bölümü gelecek ama bu sefer Roblox'u çekebilirim ama oyunları çekemiyorum çünkü yani bazı sorunlar var. O yüzden hep böyle bir şey göstererek video çekeceğim. Ama söz veriyorum bir dahakine başka video çekeceğim. Merhaba. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bugünlük bu kadar. Birazdan diyeceğim. Neyse arkadaşlarım bugünlük bu kadar. Umarım videoyu beğenip kanala abone olmuşsunuzdur. Videoya like atıp like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.